Buyurun müdürüm.
Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Nazilli ilçemizde Sayın Başkan Kürşat Engin Özcan vizyonuyla birlikte daha önce e, Mastaura Antik Kenti'ndeki arena yapımızla e, dünya arkeoloji tarihinde de ses getiren önemli bir çalışmayı, önemli bir turizm, kültür turizm destinasyonu faaliyetlerini hızlandırmış ve olgunlaştırmıştık. Bugün de yine Nazilli kent tarihi açısından en kritik kültür projelerinden biri olan Arpaz Kulesi'nin iki bin yirmi üç yatırım takvimine, yatırım programına alındığını duyurmak müjdesini vermek üzere bir araya geldik. Sayın Bakanımızın talimatıyla Röle ve Bölge Müdürümüz, Müze Müdürümüz ve ben e, ve değerli Hazırun hep beraber bugün bu projenin olgunlaşması noktasında son pürüzleri ortadan kaldırıyoruz. iki bin yirmi üçün ilk yarısında e, burada çalışmalarımızı başlatacağız. İnşallah Nazilli'nin kültürel dönüşüm projesi kapsamında önemli bir aşamasını da hep beraber tamamlamış olacağız.
Başkanım. Sayın Başkanım.
Sayın Vekilim, değerli müdürlerim, muhtarım, başkanlarım, gerçekten Nazilli'de her gün, her hafta, her artık yeni yeni adımlar atılıyor. Ben bundan dolayı sayın vekillerimize çok çok teşekkür ederim. Değerli emeklerinden, çabalarından dolayı sayın müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Nazilli'de çok önemli işler yapılıyor. Nazilli'nin tarihinin ortaya çıkartılmasıyla ilgili turizm destinasyonuna kazandırılmasıyla hem ülkemize yabancı turistlerin gelmesi hem de yerli turistlerin şehrimize gelmesi, şehrimizin ekonomisine katkı sağlaması noktasında ciddi bir katkı sağlıyor. Sayın Muhtarım da söylüyor. Aileye de çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük sabırlı bir bekleyişle buraya getirdik. İnşallah tatlı bir başlangıç yaptık. İnşallah sonunu da getirir. Burada misafirlerimizi bey sofrasında ağırlarız inşallah. Arpaz Beyler Konağı'nda hem ailenin ismi yaşar hem de kültürümüz yaşar. Ben değerli katkılarından dolayı herkese çok çok teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreçti. İnşallah artık somut adımlara dönüştü. Nazilli'mize hayırlı uğurlu olsun.
Bundan sonra neler olacak? Nereden?
Sayın Vekilim anlatsın.
Sayın Vekilim.
Evet, tekrar. E, şimdi burada göreve geldiğimizden beri bütün e, Nazilli'nin, Aydın'ın, e, hatta Türkiye'nin tarihi, e, kültürel miraslarının açığa çıkarılması hem hükümetimiz olarak zaten e, takip ediyoruz, uğraşıyoruz. E, burası da çok özel bir yer, Arpaz Konağı ve e, Kulesi. E, aile de bu işin takipçisi. Ben de ilk görevimden baş, geldiğinden beri takip ediyorum. E, başkanımızla da görüşüyoruz sık sık. En son geldiğimiz noktada şu anda projeler hazır. Kültür Bakanlığı da e, e, bu işi yatırım programını aldı. E, belediyeden Kültür Bakanlığı yatırım programı aldı.
Yapılacak. Sonra burası e, işletilecek. E, İnşallah güzel bir e, katma değer sağlayacak buraya. Yalnız turizm olarak görmeyin. Tarımsal, çünkü burada bir gastronomi olacak, bir yeme içme yerleri olacak, bir alışveriş yerleri olacak. Burada köylüler ürünlerini satacaklar, hediyelik eşyalar satılacak, turizm destinasyonu olacak burası da. E, bunun yanı sıra işte biliyorsunuz Mastavra'da bir taraftan hızlı bir şekilde müdürüm de bahsettiğimiz yapılıyor. E, daha ilerisinde burada Harpaz Antik Kenti var. Orayla ilgili de çalışmaları var Kültür Bakanlığı, Kültür Müdürlüğümüzün. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. İnşallah e, kısa bir zamanda iki bin yirmi üç yılı içinde bunun ihalesi yapılır, başlanır. Takip ediyoruz.
Proje süresi ne kadar e, Sayın Vekilim?
Artık o proje e, çıktıktan hazırlık yapacaklar.
Uygulama aşamasından bahsediyorsanız
O belli olur.
Evet.
Hı.
yani mümkün olduğu kadar hızlı süreç ilerler. Fakat yine bir buçuk yılı falan görme ihtimali var. Bir buçuk iki yılı görebilir. Ama tahmin ediyorum iki bin yirmi beşten önce burayı turizme kazandırmak noktasında e, kayda değer bir yol almış oluruz.